İzmir Menderes katliamı aratmayan bir çatışmaya sahne oldu. Cüneyt Bey mahallesindeki bir kahvehanede buluşan iki grup arasında alacak verecek meselesinden gerginlik yaşandı. İki grup arasında çıkan tartışmanın silahlı kavgaya dönüşmesi üzerine kahvehanede silahlı çatışma çıktı. İki tarafında silah kullandığı kavgada yedi kişinin tabancayla vurulduğu öğrenildi. Yapılan incelemede silahla vurulan Timuçin Altınel, Süreyya Bayrak, Barış Coşkun, Rıdvan Bağcalı ve Ozan Can Doğan'ın hayatını kaybettiği belirlendi. Kavgada yaralanan diğer iki kişi ambulansla hastaneye kaldırıldı. Güvenlik güçlerinin olaya karıştığı belirlenen beş şüpheliyi yakalama çalışması devam ediyor. Olaya ilişkin yeni detaylar da ortaya çıktı. İki grup arasında daha önce yapılan bir belediye ihalesi nedeniyle husumet yaşandığı, aralarında buna bağlı borç meselesi olduğu, anlaşmaya varılmadığı için de silahlı kavganın çıktığı öğrenildi. İki grup arasında geçen yılda bir emlakçı önünde silahlı kavga yaşandığı belirtildi.